Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Ürdün. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Ürdün'e gidecek. Ürdün'den gelen davet üzerine on bir Nisan'da Ürdün'de bu görüşmeler, en üst düzeyde görüşmeler yapılacak. Ürdün'de ne mi görüşülecek? Akdeniz, Doğu Akdeniz, Arap gazı, Arap gazının Avrupa'ya Türkiye üzerinden taşınması, Suriye, Libya, Mısır, İsrail. Yeni hamleler, yeni adımlar. Türkiye tüm Orta Doğu coğrafyasında yeniden belirleyici güç pozisyonunda ve bu noktada görüşmeler son sürat devam ediyor. Sayın Erdoğan Ürdün'e gidiyor. Tabii Türkiye son sürat hızlı gelişmelerin içinde, dünya esasen yeni bir değişim ve dönüşümün içinde. Bu noktada Türkiye'ye yapılan ziyaretler, B A E'nin Türkiye'ye gelmesi, İsrail'in Türkiye'ye gelmesi, Suud'da yapılacak olan görüşmeler, Katar hali hazırda bir ve beraberiz. Diğer taraftan Bahreyn, Umman, Ürdün dedim ve neresi? Yemen. Yemen'de biliyorsunuz yıllardır süren bir savaş var ve bunun içinde kimler var? Arap Yarımadası'nda, Arap kıtasındaki birçok Arap ülkesi Yemen'de İran destekli Husilere karşı bir mücadele veriyor. O bir taraftan İran, anlatmıştım, Husileri destekliyor ve tabii bir de Araplar bir araya geldiler. Suud, Bae, Bahreyn, Umman, Katar, ama bunların içinden birisi fıngırdaklık yaptı. Cırt ayrıldı. Kendi ayrı bir oluşumunu yapmıştı. Kim? Kim sizce? Bae, Bin Zayed. Birleşik Arap Emirlikleri Yemen'de ayrı bir oluşumu destekledi. Güney Ayrılıkçı Cephesi adlı ayrılıkçı grubu destekleyerekten kendi payını almak istiyordu ve hali hazırda Sokotra Adası Bae destekli bu Yemenlilerin elindeydi. Şimdi Yemen'de bunun olması normal ama şu var. İsrail'de Bae ile beraber Sokotra Adası'nda devasa bir havalimanı yapma çalışmaları sürdürüyorlar. İsrail, Bae, Güney Ayrılıkçı Cephesi Yemen'de ayrı bir kutup. Diğer tarafta İran destekli Husiler, o bir tarafta Suud, Bahreyn, Umman, Katar ve tabii Katar'ın da içinde bulunduğundan hasebiyle Türkiye destekli merkezi hükümet Yemen'deki. Şimdi bu merkezi hükümet ve Yemen'in Cumhurbaşkanı Hadi. Hadi istifa etti. Eh, istifa etti. Evet. Hadiye istifa ettirildi. Çünkü Yemen'in bu çıkmazından kurtulması için, İran destekli Husilerin daha fazla ilerlememesi için, B A E'nin de İsrail'le daha fazla Yemen'de yerleri ele geçirmemesi için Suud, Katar, Bahreyn, Umman, tabii Türk devlet haklı. Türkiye tüm bu adımı atıyor ve Yemen'de yeni bir konsey, başkanlık konseyi kuruluyor ve bu Yemen'de kurulan başkanlık konseyini Türkiye destekliyor, Katar destekliyor, Suud destekliyor, diğer diğer ülkeler destekliyor. Bu adımla beraber Yemen'de farklı bir sürece girildi. Hadi, Yemen Cumhurbaşkanı Hadi tüm yetkilerini bu yeni kurulan başkanlık konseyine devredip gidiyor.
Pırıyı pırtıyı toplayıp gidiyor. Zaten Yemen'de yaşamıyordu. Neredeydi? Suud'da, Riyad'da yaşıyordu. Suud'da yaşantısı da bitti. Çünkü Suudi Arabistan bu Hadi'yi sen farklı işler yolundasın deyip dekmeyi bastı. Ne halin varsa gör dedi. Hadi de bohçasını topladı. Nereye gidiyor sizce? Yemen'de bunca yıldır yakıp yıkan, döken, karıştıran ülkeye, Amerika'ya, Amerika'ya yerleşmeye gidiyor. Haydi inşallah diyelim. Katar'ın da Suud'la beraber attığı adımlarla, Türkiye'nin de dolaylı Katar üzerinden desteğiyle beraber Yemen'de barış süreci hızlı bir yola girdi. Başkanlık Konseyi kuruldu. Türkiye yaptığı açıklamada Başkanlık Konseyi'ni sonuna kadar destekliyoruz dedi. Bu destekler ve hızlı adımlar Yemen takibe devam. Pakistan. Pakistan'da bugün tekrardan güven oylaması yapılacak. Başbakan İmran Han'a güven oylaması yapılıp bakalım sonuç ne olacak? Başbakan İmran Han'ın düşürülmesi için muhalefet partileri bir güven oylaması yapmayı amaçlamıştı. Fakat son anda Başbakan İmran Han'ın hamlesiyle Pakistan Meclisi olduğu gibi dağıtılmıştı. Ama şimdi burada mahkeme ile bir geri dönüş oldu. Pakistan Yüksek Mahkemesi aldığı kararda bu kararı iptal ettirdi ve Pakistan Meclisi dağılmadı. İmran Han'a güven oylaması yapılıyor. Amerikancı parmak çalışmalara devam ediyor. Bakalım İmran Han'a güven oylaması yapılacak mı yoksa yine farklı bir yoldan bir adım mı atılacak? Neler olacak? Takibe devam. Ama diğer taraftan Pakistan demişken Pakistan Şahin üç kıtalar arası balistik füze, orta menzilli balistik füzesinin denemesini yaptı. Yaklaşık iki bin yedi yüz kilometre, iki bin sekiz yüz kilometrelik bir mesafeye sahip ki güzel, çok güzel. Pakistanlı kardeşlerimize hayırlı olsun diyelim. Hindistan hali hazırda durmadan ama durmadan nereyi? Pakistan'ı tehdit ediyor. Bir Keşmir problemi var. O Keşmir sorunu Hindistan orada işgalci. O bir şekilde çözülmeli. Pakistan ordusu güçlü olmalı, güçlü durmalı. Bu güç gösterilerini yapmalı ki birileri mesajı alsın. Pakistan güçlü ve dimdik ayakta. En ufak bir tökezlemede, Pakistan ordusunun en ufak bir zayıflığında çakallar pusuda bekliyor. Almanya. Almanya Ukrayna-Rusya savaşında, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişiminde öyle adımlar atıyor ki adeta ulan bu Alman kafası Hanslar sanki de Moskov'u çok güçlü destekliyor dedirtiyor. Almanlar biliyorsunuz Ukrayna'ya destek amaçlı bir sahra hastanesi kurdurtmuştu. <laughs> Onun da parasını Ukrayna'dan istiyordu. Alman bu. Ve ayrıca on bin tane kask, miğfer göndererekten Ukrayna askerlerine destek olduydu. Bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi Alman hükümeti, Alman Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada Almanya'nın askeriyesinde, Almanya'nın yedeğinde hiçbir şekilde silah kalmadığını ve bunu kalkıp da elinde bulunan mevcut silahları da Ukrayna'ya veremeyeceğini duyurdu.
<laughs> Sanki çok bir şey vermiş gibi şimdi kalktı böyle bir açıklama yapıyor Alman hükümeti. Almanlar silah stoğumuz bitti, ne yapalım bu kadarmış bizde de, Ukraynalılar başının çaresine baksın diyor. Zaten Almanya'nın da bir ordusu yoktu ya. Hep Amerika orada çökmüş vaziyette Almanya'yı kukla gibi yönetiyor. Aynı Japonya'da olduğu gibi Japonya'ya önce atom bombası attı, ardından orayı ele geçirdi Amerika. Amerika ne yaparsa o oluyor. Amerika demişken, Ukrayna demişken. Şimdi Türkiye Ukrayna'ya bu savaş başlamadan önce Bayraktar T B ikiler satışı gerçekleştirmiştik. Çok yakın ilişkilerimiz var ve bu ilişkiler devam ediyor. Ukrayna ordusu elinde Bayraktar T B ikilerin mühimmatları da vardı ama artık kullan kullan. Çünkü Rus ordusu habire vuruyon vuruyon bitmiyor. Vuruyon vuruyon bitmiyor arkadaş. Traktörler çekiyor çekiyor bitmiyor. Adamlarda binlerce zırhlı araç gereç tank var. Ukrayna ordusu Bayraktar T B ikilerde kullanılacak mühimmatın bittiğini ve bu mühimmatın yerine yenilerinin gelene kadar farklı bir yola girdi. Ne yoluna? Amerika. Amerika Bayraktar T B ikilere füze gönderiyor. Lazer güdümlü füzelerle beraber hani T B ikide bulunan MAMLE MAMC benzeri füzeler verecek. Onlar Bayraktar T B ikiye monte edilip onlar kullanılacak ta ki yedek MAMLE'ler MAMC'ler gelene kadar. Şimdi Rusya Türkiye'nin artık Ukrayna'ya bu kadar silah vermesini istemiyor. Rusya Türkiye'den Ukrayna'ya cephane silah sevkiyatının, zaten silah milah yapmıyoruz da hani bu Bayraktar T B ikilerin yedeklerinin medeklerinin gönderilmesini istemiyor. E göndermiyoruz canım. Nereden çıktı? Amerika böyle bir çözüm geliştiriyor. Böyle bir haber var Amerikan basınında. Bakalım. Şimdi Amerika bu taktığı füzeleri herhalde test yapacak, deneme yapacak. Ne kadar etkili olacak? Türk mühendislerinin Roketsan'ın ürettiği mamleler, mamceler kadar Bayraktar'da iş tutacak mı? Yoksa tırt mı olacak? İngiltere. Türk heyeti İngiliz uçak gemisinde incelemelerde bulundu. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. İngiltere'nin yeni uçak gemisi Queen Elizabeth'te incelemeler yapıldı. Tamam. Güzel. Hatırlayın, dün size haberi yapmıştım. İngiltere, Kanada. Yani Anglo-Saksonlar Türkiye'ye uygulanan tüm silah ambargosunu, teknoloji ambargosunu kaldırdıydı. Kaldırdı. Evet. Kraliçenin ülkeleri Türkiye'yi ambargoyu kaldırıyor. Çünkü İngiltere biliyor ki Orta Doğu'da güçlü durmak istiyorsa, İngiltere biliyor ki Orta Doğu'da bir yol almak istiyorsa bölgenin en büyük ve en güçlü ülkesi Türkiye ile beraber olmak zorunda. Ee, onun için artık yaptırım yaptırım yapmayız. Bizler Türkiye ileyiz diyor İngilizler, Kanadalılar, Anglo-Saksonlar, onlar desinler. Bizler Türk milletinin âli çıkarlar noktasında İngilizlerle adımları atarız. O kadar. Çıkarımız ve menfaatimiz harici hiçbir adımı atmayız. İngiliz, seni çok iyi biliyoruz. Sinsi. İngiltere demişken uçak gemisi ziyareti sonrası çok ilginç bir buluşma. Nerede? Türkiye'de. Türkiye, İngiltere ve İtalya Savunma Bakanları Türkiye'de bir buluşma yaptılar ve önemli konular masaya yatırıldı. Türkiye yeni bir masa kurdu. İtalya, İtalya'da yerini alıyor. Ben de varım, ben de varım, beni de unutmayın diyor kıvrak İtalyanlar. İtalyanlar biliyorsunuz çok kıvraktır. Bugün bizimle, yarın Yunan'la, öbür gün Fransa'yla böyle Dolanıp dolanıp dururlar. İtalya menfaat neredeyse oraya gider. Şimdi İngilizler Türkiye'ye yaklaştığını gören İtalyanlar, onlar da yaklaşıyorlar ve Türkiye'de yapılan bu savunma bakanları seviyesindeki toplantı çok önemli, çok kritik. Çünkü gündem maddeleri birilerini, kimi zirdakileri zirzir ettirecek cinsten. Akdeniz, Adalar Denizi, Doğu Akdeniz, buralar çok ama çok kritik seviyede. Çünkü bölgeden her an böyle doğal gazlar bulundu. Doğal gaz bulunduğunun duyurusu yapılmaya hazırlanılıyor. Kim mi buldu? Hani İsrail buldu. Tamam. Hani cücük Rumlar da biz de bulduk diye seviniyorlardı. Türkiye. Türkiye bölgenin en büyük doğal gaz keşfini yakında duyuracaktır diye iddia ediliyor. Bu kritik seviye, kritik aşama beklemede. İngilizler de Türkiye ile beraber Akdeniz, Doğu Akdeniz ticaret yollarının güvenliği, gaz, doğal gaz, petrol hatlarının güvenliği ve Türkiye'nin bölgede artan gücüyle beraber denge, ben de varım oyununun içinde İtalyanlar, onlar da geliyor. Tabii üç gün sonra kıvırmazlarsa. Ve tabii İtalya varsa, İngiltere varsa Libya. Libya konusu da masada, masada duruyor. Bu da konuşulan konular arasında. Kafkasya, Balkanlar, Libya, Asya, Suriye, Irak, tüm bölgelerde Türkiye vurra vurra, vurdura vurdura ilerliyoruz. Gücümüz dost ve kardeş ülkelerle beraber ileriye, daha ileriye diyoruz. Can kardeş Azerbaycan'a da selam olsun. Kafkasya onlardan sorulur. İngilizler mecburen Türkiye demeye başladı. İtalya, kıvrak İtalyanlar da işte Libya, Akdeniz, Doğu Akdeniz. İngilizler madem geliyor ben de Türklerle beraber olayım diyor. Ama her an kıvırabilir. Devam. Suriye demişken Suriye'de İran, Türkiye destekli ÖSO güçlerine karşı iki bin on bir yılından bugüne ilk defa bir uygulamaya geçti ve bunu açık açık propagandasını yaparaktan başladı, videosunu yayınlayaraktan başladı. İran kendi geliştirdiği SİHA'ları, İran SİHA'larını Suriye'de ÖSO güçlerine kullanmaya başladığını resmen duyurdu. Arkada videoda alınan fotoğrafları görüyorsunuz sevgili dostlar. İran kaşınıyor. İran kaşım kaşım kaşınıyor. Pers kafalılar. Türkiye can kardeş Azerbaycan'la beraber Karabağ'da öyle adımlar attık ki, öyle hamleler yaptık ki ve Ermenistan bir çıkmazdan kurtulmak için Türkiye'ye yakınlaşmaya çalışıyor. Sınır kapılarını açtırmak için Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye görüşmeleri yürütülüyor. İran, aman İran biliyor ki Güney Azerbaycan kapıda bekliyor. Eğer ki Zengezur koridoru, Zengezur bölgesi açılır, Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan, Türkistan, Türk dünyası birleşirse bunun peşi sıra Güney Azerbaycan'da da hareketlilik başlayacaktır. Tebriz'de de hareketlilik başlayacaktır. İran, Türkiye'ye, Suriye'de bak ben buralardayım, sen oraları çok karıştırma, ben de buraları karıştırırım buraya getiriyor. İran, Suriye'de Türkiye'nin desteklediği, eğittiği, yetiştirdiği ÖSO güçlerini SİHA'larla, İran SİHA'larıyla vurduğunu gösteriyor. Videolarını, fotoğraflarını paylaşıyor. Persler ulan Persler, sana da koralı kaldırıp çakacağımız günler Yakındır, yakındır. Ya da havadan havaya füzeler, akıncılar, aksungurlar. Ha siz bakmayın İran'ın böyle şeyler gösterdiğine, çok da öyle ahım şahım İHA'ları SİHA'ları yok. Tırt, sadece kara propaganda İran'ın yaptığı anca bu. Bu Pers kafalılar anca manca masumlara ve mazlumlara saldırırlar. Başka da yaptıkları bir şey yok. Geçiyorum bir doz değdirmelik zirtakilere. Yunan basını. Yunanistan bugünlerde bayağı bir karamsarlık yaşıyor. Yunanistan bugünlerde Rusya'ya karşı dik durmaya çalışıyor ama arkasında sağlam bir Amerika göremiyor. Sağlam bir Fransa göremiyor. Bir taraftan Ukrayna-Rusya savaşında Yunanistan da kendi pozisyonunu belirliyor. Aa, ben Amerika ile beraberim dedi ve Rus diplomatlar sınır dışı etti. O bir taraftan Yunan diyor ki eğer ki ben Rusya'ya böyle yaparsam tamam, ileriki ileriki yıllarda, ileriki ileriki zamanlarda Türkiye'de bana karşı bir harekat yapamaz. Nereden çıkarıyorsun ya Yunan? Nereden çıkarıyorsun? Türkiye'de adaları geri almak için bir şeyler yapmaz. Bunun önlemini alıyor şimdiden. Şimdi Yunan bizim olan adaları ama alengirli tilingirli fingirli işlerle onların eline geçen adalarımızda yine işler çeviriyor, işler çeviriyor. Türkiye'de öyle bir Navtex yayınladık ki Yunan diyor ki yahu bu Türkler burnumuzun dibinde Navtex yayınlıyor. Arkada haritayı görüyorsunuz. Bu nasıl iştir? Bu nasıl adımdır? Bizimkiler ne yapıyor? Ne yapıyor mu? E vallahi bilemeyiz artık. Ne yapıyorlarsa size sormalı. Uzomuzo demiyorum. Geçtiniz artık onları. Şimdi Türkiye bir Navtex yayınladı. Tatbikat Navtex'i Mayıs ayında yapılacak dört günlük bir tatbikat. Ve bu tatbikatın yapılacağı bölgeler çok ilginç ve çok kritik bir yerde. Bir ada. Skiros Adası. İskilip Adası. Bizim eski adalarımız. Yunan'ın deyimiyle Skiros Adası'nın burnunun dibinde Türkiye, Türk ordusu, Türk donanması tatbikat yapacak. Ama öyle bir tatbikat yapacağız ki bunun mesajı hem Yunan'a hem İsrail'e gidiyor. O, bir dakika ya, İsrail ne alaka? Çok alaka. Niye? Çünkü Yunanistan İsrail'den biliyorsunuz Heron almıştı. üç adet Heron. altmış yetmiş milyon dolar üç yıllığına kiralamıştı. <laughs> Vay yavrum vay inek vay. Ulan iyi sağlıyorlar ha. Şimdi bu üç yıllığına kiralanan Heronlar nereden kalkıp inecek? Skiros adasındaki havalimanından kalkıp iniş yapacak ve bu Skiros adasını da bu havalimanında Yunan kalktı yirmi beş yıllığına İsrail'e kiraladı. Hoppa. İsrail hem buradan bu İHA'lar SİHA'ları kaldırıp indirecek. Tüm adalar denizini boydan boya keşif ve gözlem yapacak ve öyle bir noktada ki tam böyle Türkiye'yi ortalayan yerde bir ada Skiros Adası ve ayrıca orada Yunanlara İHA'ların SİHA'larının eğitimini verecek İsrailler.
Madem siz öyle yaparsanız aha da sizin burnunuzun dibinde tatbikatı patlatıveririz. Alayınıza da mesajı çakıveririz. Ne mesajı? Gözümüz üzerinizde ey yavrumu. Yunan bir taraftan Johnny'lere bol bol ada kiralıyor, üsler veriyor. Yunan diğer taraftan İsrail'e ada kiralıyor, hava üsleri kiralıyor. Yunan öbür taraftan Fransa'yla, Mikron'la, Macron'la <laughs> onlardan savaş gemisi alıyor, savaş jetleri alıyor. Yunan habire ama habire bir hazırlık yapıyor. Ne hazırlığı? Günün birinde karşısında öyle bir güç görecek ki onun hazırlığını yapıyor. Ya da Yunan bir çılgınlık yapmaya hazırlanıyor. O çılgınlığı yaptığı gün Yunan'ın of olduğu gün olacak. Ve diyoruz ki Palikaryalar, sen ona buna şuna güvenme. Gün geldiğinde arkanda kimseyi bulamayacaksın. Adalarımızı, on iki adalar, Rodos, Girit, Midilli, Kerpe, tüm adalarımızı elbet ama elbet geri alacağız. Ve ne diyoruz? Geliyoruz Zirtaki. Eteği sıkı tut. Sıkı. Hemen düşmesin. O onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu yapmış, bu bunu yapmış. Vız gelir tırıs gider. Bizler doğru bildiğimiz yolda şaşmadan ama şaşmadan dost doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.